Merhabalar, Mayıs ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakıyoruz. 27 Mayıs'ta İkizler Burcu'nun 7 derecesinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Çok güçlü bir yeni ay bu. Çünkü hem yöneticisiyle kavuşum yapıyor hem de yeni ay esnasında da İkizler Burcu yükseliyor. Dolayısıyla biz bu yeni ayda İkizler Burcu'nu çok iyi anlamalı, öğrenmeli ve hayatımıza geçirmeliyiz. Özellikle tabii haritasında etki alan İkizler, Yay, Balık ve Başak burçlarında 7 dereceye yakın gezegen ve noktaları olanlar için daha da güçlü bir enerji. İkizler Burcu'nu anlatmak gerekirse tabii İkizler Burcu öğrenmeyi öğrenmekle ilgili. Yani nasıl bilgiye ulaşılır, doğru bilgiye nasıl ulaşılır, nasıl elenir, nasıl aklımızı nasıl kullanırız, tarafsızlığımızı nasıl kullanırız? Bu konular İkizler Burcu'nda vurgulanıyor. Tabii gölge tarafları İkizler Burcu'nun da yalan, dedikodu, doğru olduğundan emin olmadığımız bilgiyi yaymak. Çünkü İkizler Burcu'nun görevi aynı zamanda öğrenmek ve bu elde ettiği bilgiyi de yaymakla ilgili, network ağı kurmakla ilgili. Dolayısıyla sağlıklı, doğru bilgi çok çok önemli hale geliyor bu yeni ayla birlikte. Tabii Merkür'le kavuşması yeni ayın bizim konuların sanki her şeyin bizimle ilgili olduğunu düşünmemize sebep olacak bir gösterge. Dolayısıyla bir anlamda hem tarafsızlığımızı korumak zor olabilir. Ama Güneş'le kavuşacak olan bir Merkür tabii parlak fikirlere de işaret ediyor. Ve bu yeni ayın yöneticisi Merkür'ün Plüto'ya üçgen açıya yaklaşması hem öğrenmeyi kolaylaştıran, daha doğrusu gizlenen bilgi, yani ulaşmak istediğimiz bilgiye, her an hemen böyle görünür olmayan bilgiye ulaşmamızı kolaylaştıran bir gösterge, ikna kabiliyetimizi, iletişim yeteneğimizi güçlendiren bir gösterge. Plüto çünkü derin araştırmalarla ilgili, yeraltıyla ilgili, söylenmeyen şeyleri duymamızı, anlamamızı sağlayacak olan bir gösterge. Dolayısıyla Plüto ile Merkür'ün işbirliği bizim araştırmalarımızda, toplantılarımızda ikna etmemiz gereken, mesela bir sunum yapacaksak, bir projemiz varsa, bir tezimiz varsa bunları sunarken karşı tarafı ikna etmek, inandırmak isterken işimize yarayacak olan bir gösterge. Keza bir anlaşma imzalayacaksak istediğimiz maddeleri oraya sağlıklı bir şekilde konulmasını gene isteyebileceğimiz bir gösterge. Tabii burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? İkizler Burcu'nun gölge taraflarına kaçmayacağız. Uyanıklık etmeyeceğiz, cinfikirlilik etmeyeceğiz. Arka planda başka bir fikrimiz olmayacak. Yani açık fikirli, dürüst, net olmamız gerekiyor. Plüto çünkü her zaman için Gerçekleri de açığa çıkarmakla ilgili olan bir gezegen. Dolayısıyla bizim arka plandaki bütün negatif fikirlerimiz, düşüncelerimiz, olumsuz düşüncelerimiz, art niyetimiz illaki ortaya çıkacaktır. Bunu da aklımızda tutmamız gerekiyor. Tabii ikizlerin temsil ettiği öğrenmek demiştik. Yeni bir işte eğitime başlamak, kursa başlamak, el becerilerini geliştirmek. Bunların hepsi İkizler Burcu, İkizler Yeni Ayı ile desteklenen faaliyetler. Ticaret aynı şekilde, taşınma, yer değiştirme, nakliye. Bunların hepsi bu yeni ayla desteklenen faaliyetler. Tabii ikizler yakın çevreyle ilgili, kısa seyahatlerle ilgili ve aynı zamanda yakın çevremizden bir şeyler de öğrenmekle ilgili. Dolayısıyla bu öğrenme açısından yakın çevremizden de destek alacağımız bir dönem olabilir. Belki de bize hayat bilgisini verecek olan kişi mahallemizdeki esnaftır. Bugüne kadar hiç onun sözlerine dikkat etmiyor olabiliriz ama hayat bilgisini bize sunacak olan kişi de o olabilir. Dolayısıyla bu dönemde yakın çevremizdeki kişilerin bize öğreteceklerine kulak kabarsak iyi olur. Tabii iletişim çok önemli İkizler Burcu'nda ve iletişimin ilk kuralı aslında susmayı öğrenmek, susmayı, dinlemeyi başarabilmek. Sağlıklı iletişim karşı tarafın dediğini duymakla olabilir ilk önce. Yani bizim söyleyeceklerimizi söylemek değil iletişim, sağlıklı iletişim İlk önce dinlemek ve duymakla ilgili. Dolayısıyla İkizler Burcu'nun bir sonra söyleyeceğini düşünerek dinleme özelliği de gölge taraflarından bir tanesi. Tabii İkizler Burcu Türkiye'nin haritasında bizim ayımız İkizler'de. Türk milletinin karakter özelliğini temsil ediyor İkizler Burcu. Tüm bu söylediğim özellikler Türkiye açısından bizim milletimizin karakterini ortaya koyarken dikkat etmesi gereken unsurlar aslında. Ve tabii ikizlerde çok fazla gezegeni olan kişiler için de bu anlattıklarım çok iyi yönetilmesi, öğrenilmesi gereken özellikler. Çünkü ikizlerin gölge taraflarından bir tanesi, öğrenmesini engelleyen şeylerden bir tanesi biliyorum zannetmek. Ben biliyorum, öğrenmiştim, duymuştum, yarım kulakla öğrendiği, dinlediği şeyleri biliyorum zannetmesi ve hayata geçirmeye çalışması. Dolayısıyla eksik bilgiyle ve bu eksik bilgiyi aktarması tabii ya da yanlış öğrendiği şeyi aktarması başına en büyük dertleri açan özelliklerden bir tanesi. Dediğim gibi Türkiye haritasında da bizim ay burcumuz ikizler. Bu özellikler bizim başımıza dert açabilecek özellikler. Tabii ticaret de demiştik. Plüton'un eşlik etmesi bu ikizler yeni ayına. Plüto geri dönüşümle de ilgili bir gezegen. Dolayısıyla bizim ikinci el ticareti de olabilir yahut elimizden çıkarmak istediğimiz bazı şeyler olabilir. Sahip olduğumuz fikirler de olabilir. Çünkü İkizler Burcu ve Merkür işin içinde olduğu zaman bizim fikirsel dönüşümümüze de destek olacak bir yeni ay bu. Yani eskimiş fikirlerimizden vazgeçebiliriz. Bizden başka düşünen ya da bizim aklımıza gelmeyen şeyleri hayata geçiren kişilerle iletişimde bulunarak kendi düşün hayatımızı, fikir hayatımızı bir üst versiyona taşıyabiliriz. Çünkü Plüto dediğim gibi jenerasyon gezegenleri her zaman bizim bir üst versiyonumuza geçmemizi sağlayan gezegenler. Dolayısıyla bu ikizler yeni ayını bu şekilde kullanabiliriz. Tabii her zaman Türkiye haritası ile birlikte değerlendiriyorum gökyüzü olaylarını. İkizler yeni ayı haritaya baktığımız zaman aslında bizim zorlayıcı bir açı, daha doğrusu harekete geçirici bir açı yapmadığını görüyoruz. 7 derecedeki Merkür'ümüze bir üçgen açı yapıyor ama üçgen açılarda dediğim gibi aslında olayların olduğu haliyle genel olarak devam ettiği açılar. Buradan şunu aslında söylemek istiyorum. Biz bütün astrolojik yorumları dinlerken sanki o olaylar bizim başımıza gelecekmiş gibi dinlemememiz gerekiyor. Çünkü eğer kaygı seviyemiz yüksekse ya da ne olacağına dair çok güçlü bir bilme ihtiyacımız varsa bizi olumsuz etkileyecek bir durum bu. Çünkü her gökyüzü olayı bizim eğer haritamızda bir noktaya değmiyorsa bizi ilgilendirmiyor aslında. Bizim günlük rutin hayatımız veya o süreç bizim olduğu haliyle devam edeceği anlamına geliyor. Bu yeni ayda da Türkiye açısından çok güçlü, tetikleyici bir etkisi olmayan bir yeni ay. Dolayısıyla biz gökyüzü hareketlerini dinlerken eğer haritamıza hakimsek bir takım çıkarımlarda bulunabiliriz. Ama her gökyüzü olayında da işte ne bileyim ben daha önceki videoda bahsettiğim gibi çok güçlü bir dolunaydan bahsettik ama bizim o derecelerde bir gezegenimiz, bir noktamız yoksa bize teğet geçecektir. Biz gözlemci olacağızdır. Genel olarak aslında biz hayata bir gözlemci olarak bakmamız gerekiyor. Her şey böyle bizimle ilgili olduğunu düşünmeden bizim başımıza, tabii ki bir kolektife bağlıyız. Tabii ki dünyasal olaylar bizi de eninde sonunda etkileyecektir. Bize değmese bile değen kişilere empati gösterdiğimiz zaman duygusal olarak etkileneceğiz. Ama bu gökyüzü hareketlerini dinlerken, astrolojik yorumları dinlerken lütfen sanki işte bu olay olacak, başımıza bu gelecek diye kaygılı bir ruh haliyle dinlememeye dikkat edelim. Bunu da bir altyazı olarak söylemiş olayım. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendiririz.